Hamilelikte yaptığımız her şey bebeği etkileyebilir. Maden suyu dediğimizde pek çok markada farklı farklı içerikler var. Bazı markalarda bildiğimiz kolavari diyelim içecekler gibi içinde kafein bulunuyor. Şeker bol miktarda bulunuyor. Yanı sıra da küçük küçük mineraller bulunuyor ve bol miktarda da aroma. Mesela vişneli maden suyu diyor, vişne aroması bulunuyor. İşte bunlar aslında bizim zannettiğimiz kadar sağlıklı içecek olmaktan uzaklaşıyor. Lütfen içtiğiniz, yediğiniz her şeyin etiketini doğru değerlendirin. İçinde fruktoz şurubu, dekstroz, bol miktarda glukoz, çok fazla miktarda olması gerekenden fazla sodyum, potasyum olması içecekleri daha tehlikeli hale getirebiliyor. Maden suyunda amaç magnezyum ve diğer türevleri daha bol miktarda alabilmek. Hamilelikte ve diğer yaşamınızda her durumda ne içtiğinize